Değerli halkımız, sevdiklerinizin sağlığı için lütfen evlerinizde kalınız. Zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayınız. Lütfen
İnsana Dair Her Şey, Mirtalip Yalçın Production'la Iğdır'dayız arkadaşlar. Sanırım burada korona yok. İnsanlar gayet rahat dolaşabiliyor, hareket edebiliyor. Biz de burada e, birkaç temel ihtiyacımız vardı. Onları halletmeye çalışıyoruz ama insanlardaki bu rahatlık düşündürüyor açıkçası. Korona virüsü sanki hiçbir şekilde bulaşmayacakmış gibi düşünüyorlar. Hani temel ihtiyaçlarını alan insanlarla da karşılaşıyorsun. Böyle acayip derecede rahatlık var. Polisin, zabıtanın o kadar anonsuna, çağrısına rağmen hiç kimse umursamıyor. Şöyle. Yani bir kısım yüzde otuz, yüzde yirmi beş uyuyormuş gibi geliyor bana. Daha önce de buralardan geçtim. Tabii daha çok kalabalıktı ama şu anda acayip derecede bir yoğunluk var. Bir işim vardı, onu halledip şu an hemen buradan uzaklaşmayı düşünüyorum. Biraz meydana kadar gidip çekim yapacağım. Biraz risk alıyorum ama bunu görmenizi istiyorum. Diğer Iğdırlı arkadaşların da etrafındakileri mutlaka uyarması gerekiyor. O kadar anons yapılıyor. O kadar telkin var ama kimse umursamıyor maalesef. Şu an çarşıdan ilerliyorum. <clears throat> Mikrofonum yok. Sesim biraz az gelebilir. Fazla ilerlemeyelim istersen. Bankaya kadar mı?
Aynen.
Tamam, bankaya kadar ilerleyeceğiz.
Mecburen temel bir ihtiyaç çünkü.
Evet. Daha sanal paraya geçemedik o yüzden. <laughs>
Aynen. Bazı işlemler ister istemez nakit olmak zorunda.
Aynen.
O zaman bankamatiğe gitmek zorunda kalır.
Bir şöyle geçeyim ben. Arkadaşlar. Şöyle. Görülüyordur eminim. Kimsenin umurunda değil. Böyle bir şey olamaz. Fotoğraf çektiren, birbiriyle şakalaşan, ne sosyal mesafe var ne bir şey var. O yüzden evde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Sevdiklerimiz için, yakınlarımız için mutlaka evimizde kalmamız gerekiyor. O yüzden kesinlikle sokağa çıkmayalım arkadaşlar. İnşallah sesimizi duyurabilmişizdir. Bankaların önünde bazı bölgelerde insanlar var. Her yerde anons var. Ama Maalesef kalabalık. Şöyle ilerleyelim. Arada maske takan insanlarla da karşılaşıyorum. Tabii maske de bir yere kadar, bilemiyorsun. Bankalarda dikkat ettiğim kadarıyla sosyal mesafe korunuyor.
Lütfen
Bir, bir buçuk metre kadar bir boşluk söz konusu.
sokağa çıkmayınız. Lütfen kurallara uyalım.
Şimdi bir işimiz var, onu halletmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar, böyle Iğdır merkez burası. Diğer illerde de benzer görüntüler var, uyanlar var. Evet, sosyal mesafenin iz kısmı bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar.
Değerli halkımız, siz ve sevdiklerinizin sağlığı için lütfen evlerinizde kalınız. Zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayınız. Lütfen kurallara uyalım.
Gördüğünüz gibi anonslar var ama <laughs> duyan var mı, dinleyen var mı?
Değerli halkımız, siz ve sevdiklerinizin sağlığı için lütfen evlerinizde kalınız. Zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayınız. Lütfen kurallara uyalım.
Aslında video çekmeyecektim. Hani merkeze de inmiyordum. Bu küçük işimi hallettikten sonra hemen döneceğim ama maalesef bu tabloyu görmek biraz düşündürüyor insanı. Arkadaşlar, dünya kavruluyor. Kimsenin umurunda değil. Böyle bir şey yok. Ne bileyim, polisimize, askerimize, zabıtaya, sağlık çalışanlarına destek olmak için alkış düzenliyoruz. Güzel hashtagler paylaşıyoruz. Değil mi? Böyle bir şey yok. Yani şu an tehlikede hissediyorum kendimi. Bir an önce eve gitmeyi düşünüyorum. Paylaşmak istedim arkadaşlar. Evinizde kalın. Hani kendinizi düşünmüyorsanız etrafınızdaki insanları, akrabalarınızı, sevdiklerinizi, anne ya da babalarınızı düşünün. Bu kadar rahatlık, affedersiniz gevşeklik olamaz yani. <laughs> Çok değişik ya. Gerçekten çok değişik.
Tamamdır.
Gidelim artık bence. Fazlasıyla kaldık burada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Evde kalın. Sağlık evde kalmakla başlıyor. İnşallah sesimi duyan bilinçli insanlarla, bireylerle karşılaşırız. Gidin bir kitap okuyun, film izleyin. Bir şekilde zamanınızı geçirin ama bu şekilde sokaklarda olmayın. Hoşça kalın dostlar.